Bazı seyircilerimiz soruyorlar. Konuyu anlayamadık dediler. Konumuz efendim keçi değil. Konumuz Lale Devri.
Keçi tarihi ve pan.
Ama bazı çevreci dostlarımız vay efendim işte kitabı nasıl keçi kaplanır deyince ben de şunu söylüyorum. Kitap da odundan yapılıyor, ağaç kesmeyelim. Ya Allah Allah. Bir koruyuculuk tuhaf bir şey olduk böyle.
Koruyuculuk değil bu. Normal bir durum değil bu. Yani onun yerine yani ne kullanacaksın?
Okuma, yazma, yeme, ot ye, keçi de ot yiyor.
Yeme.
Onun için keçi. Evet, Lale Devri efendim.
Neyse, Keçiler Özgürlük kampanyasına sonra devam ediyoruz. Daha sonra şu denilecek tabii. Soykırım. İnsanlar keçi soykırımı yaptı.
Ya siz dalga geçiyor durun.
Ya dalga geçilmeyecek bir durum mu?
Burada hayır, bu genel olarak çevreyle ilgili insanların bu kadar tepki duyması çok anlaşılır.
İnsanlar tepki duymuyorlar.
Hayır, duyuyorlar ve şikayet ediyorlar. Çünkü genel olarak ülkemizdeki çevre politikasızlığı ve arsız nedir biliyor musunuz?
Allah aşkına çevre politikası dediğim nedir efendim? Bunlar can sıkıntısına uydurulmuş şeyler.
Hiç alakası yok.
İşsiz güçsüz insanların çoğunun.
Ya ben sana daha önce de söyledim.
Hiç alakası yok.
Türkiye'nin her tarafı çevre kirletsen ne olur? Amerika'nın %1 olmaz.
Ya bu mantalite o kadar yanlış bir mantalite ki dünyayı en çok kirleten 11.
Hiç de yanlış değil.
ülke miyiz neyiz?
Yok ya dünyayı en çok kirleten 11.
Hızla, evet. Evet, hızla yükseliyoruz.
ülke falan değil. O yükselen 11. ülke olabilir. Yani oran olarak.
Yükselen, evet, yükselen 11. ülkeyiz. Ama şöyle bir sorun da var. Daha önce bu konuya girdiğimizde hatırlıyorsan sen, keşke Amerika gibi olsaydık, dünyayı en çok kirleten ülke diyordu.
Evet. Doğru.
Bu mantaliteyle zaten dünyanın sonu gittikçe hızlı.
Ya Allah aşkına Lale Devri'yle çevrenin ne alakası var şimdi
Dur abi.
Ama yani siz
yahu?
Bu önemli.
böyle dalga geçerek
İnsanların beyinlerini zehirliyor.
Efendim bu çevrecilik ama dalga geçilecek bir şey.
laf çakıyorsunuz. Hiç dalga geçilecek bir şey değil. Özellikle de bu dönemde hiç dalga geçilmemesi gereken bir şey.
Hay Allah'ım.
Çevrecilik ne biliyor musun?
Çünkü
Gelişmiş ülkelerin, gelişmemiş ülkelerin gelişmesini engellemek için ortaya koydukları bir sistem.
işte bu ilkel mantalite
Tamam adam
Sana ilkel dediler.
yüzünden zaten, evet, mantalite ediyorum ilkel.
ilkel mantık
Çünkü ne yazık ki şöyle bir sorunla karşı karşıyayız.
ilkel milkel değil. Bu ülkenin milli menfaatlerini baltalamak için maalesef sizi de kullanıyorlar.
Bir kere biz ah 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 ah.
Sizin gibi düşünenler de kullanıyor. Ya adam sanayileşmek için, sanayileşmenin belli şartları var. Bu çevreyi belli ölçüde kirlenir. Bunu engelleyemezsiniz. Ama
Diyorlar ki Pelin Hanım'ın her gün kullandığı saç spreyleri ve deodorantların ozonda açtığı delik keçilerin eksilmesinden daha fazla ekosisteme zarar vermektedir. Cem Bey yazmış.
Bir kere Cem Bey'e şöyle bir cevap vereyim. Tüketim mantalitesini zaten başlı başına değiştirmek lazım.
biz mi çıkardık? Kapitalistler çıkardı bunu.
Kapitalizm ya da tüketim
Yani Ivan İlyaç'ın
Şimdi anlamadım, deodorant sprey kullanmıyor musunuz?
kullanmıyorum.
Neyle? Kolayla mı?
Ya sprey neredeyse hiç kullanmıyorum. Ayrıca yeni spreyler eski o 1970'lerde 80'lerdeki ozon delen spreylerden farklı olduğu söyleniyor.
Tamam.
Ama neyse, ben kullanmamaya çalışıyorum.
Hiç inanmayın, inanmayın. Sprey spreydir.
Sonuç itibariyle tabii ki bazı şeyleri kullanıyoruz ama bu kadar böyle işte Ayşe teyze de çamaşır yıkamasın bilmem ne kafa hepsiyle değişecek bir şey değil. Hükümetin doğru dürüst bir politika belirlemesi lazım. Ama hükümet istikrarlı bir şekilde yaptığı şu.
Şimdi ne alakası var hükümetle Allah aşkına keçinin?
Var. Keçinin değil, çevre politikalarından bahsediyoruz burada.
Ya niye?
Efendim çevre dediğiniz gereksiz şımarıksa bir şeydir.
Türkiye'nin Çevre
Hiç alakası yok.
Lüzumsuz bir şeydir.
ve Orman Bakanı aynı zamanda tarihçidir, hem mühendistir. Çok, çok da iyi bir bakandır. Çevre meselelerini de bilir, su meselelerini de bilir.
Ne yani?
Ve dediğim gibi ya
O yüzden mesela Çoruh'un üstünde 11 tane baraj yapmaya çalışıyorlar değil mi?
Türkiye'nin ihtiyacı varsa
Yapsınlar, çok güzel. Ondan sonra bütün oradaki endemik bitkiler
yapma barajı, Rusya.
Haklıyım, ben haklı. O ben destekliyorum. Baraj, ben de karşıyım. Gaz lambasıyla oturmak varken niye şey yapacaksın?
gerçekten.
Hayır, nükleer getirme, baraj yapma.
Elektrik neyimize?
Neden mesela, neden rüzgara yatırım yapılmıyor?
Ya bu uydu niye Amerika aptal mı rüzgarla aydınlanmıyor da biz mi akıllıyız yani?
Neden güneşe yatırım yapılmıyor? Amerika dediğiniz ülke 1990'lara kadar varil varil nükleer şeyi atı okyanuslara attı.
Hı. Evet.
Ve o variller, aman ne güzel, Amerika ile dünya kirletme konusunda yarışmaya
Biz de atarız.
Evet, keşke geçsek.
öneriyorsun.
Karanlıkta mı oturalım?
Ne kadar, yani gerçekten hayır, sizi beni sinirlendirmeye mi
Bak, dünyayı kirletme konusunda Amerika'yı Türkiye geçtiği an
Yok, ben okyanusu atmam.
çalışıyorsunuz? Yoksa gerçekten bu zırvalığa nasıl cevap vereceğim bilmiyorum,
Şeyde haklısınız.
hayır, bak
affedersiniz ama
Hayır, estağfurullah.
zırvalık oldu.
evet zırvalık oldu çünkü dünyayı Amerika kadar kirletelim diyen insanlara ne
Şeyde haklısınız Pelin Hanım. Okyanusu atmam.
Dünyayı Amerika kadar
diyeceğimi bilmiyorum ben.
Erhan.
kirlettiğiniz zaman Amerika kadar güçlü oldunuz demektir.
Evet.
Amerika kadar güçlü olduğunuz ve dünya kalmadı, su kalmadı, hava kalmadı, doğru dürüst kalmıyor.
Nerede kalmadı? Ne teneffüs ediyoruz?
Ya küresel ısınmayı en berbat kadın dergilerinde bile küresel ısınmayla ilgili pek çok şey yazıyor.
Bu nedir? Canım uzun sene spreyler, parfümler yaptı.
Küresel ısınma denilen bir gerçek var.
Hanımlarım. Ozonu deldiler.
Biz mi ısıttık?
Efendim, şeye ben de karşıyım.
Siz ısıtmayı destekliyorsunuz.
Erhan. Nükleer atıkların okyanuslara atılmasına ben de karşıyım. Afrika'ya gönderirsiniz. Yani.
Çok güzel, bravo. Süper.
Evet.
Vallahi çevrecilik, tekrarlıyorum, gelişmiş ülkelerin, gelişmemiş ülkelerin gelişmesini engellemek için ortaya attıkları bir sistemdir ve maalesef bu çok iyi uygulanıyor.
Bence siz çevre konusunda...
Türkiye'ye bir nükleer santral yaptırılmadı bu yüzden. Yani dünyada 200'den fazla nükleer santral var.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Fransa'da 100'e yakın nükleer santral var.
Her şey var yemez meselesi yine oldu.
Ay bırakın şu nükleer konusu.
Türkiye gelişmiyor diyorsunuz. Türkiye mesela GDO'lar meselesinde en şanslı ülkelerden bir tanesiydi. Mısır falan gibi birkaç tane şey haricinde gayet böyle doğal organik şeyler yiyorduk.
Evet.
Geçen sene malum
Hiç organik yediğimizi zannetmiyorum ben.
yani burada bu konuyu çok iyi bilen bilim adamları var, bilim insanları var.
En güzel mesaj. Konuya geçin, keçileri kaçıracağım diyorlar.
Hayır, son olarak şunu söyleyeyim bu konuda. Amerika niye olmadık, nükleer santral niye kurulmadı diyorsunuz.
Keşke olsa.
Nükleer santralin enerji konusunda enerji getiriyor evet ama bir taraftan da atıklar geliyor. Şimdi o atıklar şu kadar boyuta getirilmiş, böyle basılmış halde Etrafa saçılıyor.
Ne olacak, ne var ki bunda?
Dağların vesaire dibine gömülüyor biliyorsunuz.
Yani karanlıkta otursun insanlar, tamam.
Şu anda Almanya'daki en büyük santrallerden bir tanesinin
Hanımefendi çözümünü söyler misiniz?
Rüzgar diyorlar ya.
atıkları...
Rüzgarla elektrik enerjisini geçiren ülke var mı?
Hayır, ne biliyor musunuz? Hayır, sadece rüzgar değil.
Onu merak ediyorum yani.
Ne biliyor musunuz? Bu kadar parayı mesela bir tane
Değirmen.
Değirmen.
petrol santrali mi ne santral denilmez ama petrol nedir?
Petrol santralı nedir?
Petrol bilmem nesi rafinerisi açmak için sadece o iskeleti kurmak için 3 milyar dolar mı öyle bir şey harcıyorlar.
Rafineri.
Efendim ne yapalım peki?
Ne yapalım?
Nükleer olmasın, şey olmasın.
Bilime para yatırılması lazım. Bilim adamlarının pil gibi bir şey üretmeleri lazım. Çünkü pille enerji...
Üretsinler.
Temenni üzerine bir şey yapılıyor.
Hayır, temenni üzerine yapmıyorum.
Neyse.
Rüzgar enerjisini aşağılıyorsunuz çünkü o enerji stoklanamıyor.
Aşağılamıyoruz efendim, gülüyoruz, komik.
Ya rüzgarla nerenin enerjisini sağlarsınız?
Komik değil. Ha niye peki bu kadar potansiyel varken niye %1'i kullanılıyor sadece?
Ve ben ya ne potansiyel?
Var.
Onların çoğu uydurma.
Aa, siz rüzgar enerjisi eksperi
Uydurma deniliyor ya.
Bak bir seyircimiz diyor ki
kesildiniz şimdi de.
Sordum.
Sordum, ben de sordum.
Pelin Batu'ya sorarsanız ozon tabakasını Erhan Afyoncu deliyor, buzulları Murat Bardakçı eritiyor der.
Tabii.
Yani bu konu hakikaten böyle cıvık bir hale alıp dalga geçiyorsunuz ama
Hayır, cıvık bir hale almadı. Ben ne diyorum? Gelişmiş ülkelerin, gelişmemiş ülkelerin gelişmesini engellemek için ortaya attıkları... Bakın, Türkiye'nin en büyük hatası ne oldu biliyor musunuz?
evet, zaten politikacılarımız da böyle düşündüğü için her şeyi satma üzerine kurulu bir sistem var.
Bakın 80'li yıllarda. 80'li yıllarda Türkiye'de lignit santrallarına karşı bir eylem başlatıldı ve Türkiye doğalgaz esiri oldu. Rusya doğalgazı kestiği zaman ne olacak? Türkiye'de bu kadar kömür kaynağı varken kömür santralının kurulmaması ülkenin önündeki en büyük engellerden birisidir. Kömür çevreyi kirletiyor, nükleer çevreyi kirletiyor, baraj yapma. Yani şey gibi, böyle eskiden derler bir gün hastalanmış annesi. Anne şunu yeme, bunu yeme. Oğlum demiş, ot yeme, kök yeme, ne yiyeceğim? Zıkkımın kökünü mü yiyeceğim demiş. Yani onun gibi. Onu kullanma, bunu kullanma.
Evet.
Yani burada mesele şu. Bir de bu sizin söylediğiniz şeye de ben çok gıcık kapıyorum. Türkiye dünyayı kirleten bilmem kaçıncı ülkeymiş.
Evet, hızla kirletiyoruz.
Demek ki güçlü ülke oluyor Türkiye.
Ya yok. Evet, iyi bir gelişme.
Bu odur. Güçleniyor demek ki.
Ya gerçekten çok yazık.
Bak.
Güçlenirsen kirletirsin.
Çok çok yazık.